Appreciate his uh, time that we know he's very busy, so we thank him again, you know, for sparing his time.
Hı hı. Ee, gerçekten çok minnettarız bu yoğun programınızın içerisinde bize vakit ayırdığınız için.
Esas biz minnettarız. Ee, bu sıcaklarda buralara kadar geldiniz, buradaki insanları düşündünüz ve böyle bir bizim ihtiyacımız olan bir protokol için burada olmanız nedeniyle.
So, e, elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve sizinle çok daha iyi bir partnerlik kurmaya çalışacağız.
You know, for the
Her zaman yaptığımız gibi.
Şanlıurfa'da bir anket yapsak, e, en çok neye ihtiyaç var diye sorulsa, gerek sığınmacılar için gerekse e, yerli insanlarımız için ilk söyleyecekleri söz istihdam olacak.
Hı hı. İstihdam. Hı.
Evet.
Çalışıyor.
E, tabii bu proje hem insanların e, evlerine, ailelerine bir katkı sunuyor. Diğer taraftan da e, bu insanlar problem olmaktan da çıkıyorlar.
Desteklerinden dolayı, sunduğu katkılardan dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben, e, çok sağ olun.
O destekler başkanımızın destekleri. Bizi kendisi desteklediği için yapabiliyoruz.
So that support belongs to our uh, mayor.
okay.
Uh, so as he's supporting uh, the project, we are conducting it.
Thank you, thank you all for your support.
Yes.
Bunlar para mı edemiyor?
Buradayız başkanım.